Dedenin her versiyonu çıktı. Vallahi dedenin her versiyonu var, evet. Evet, klimada ısıtmaya başladığına göre ben de ısındım. Başlayabilirim artık. Oo, bin lira. Gel abi. Şuradan bir on turbo. Sanki oyun alacak gibi hissediyorum. Neden olmasın ki? Her şey olabilir abicim. Oyunu da alır. beş yüz x de atar. yüz x de atar. elli x de atar. Ama bu Şerro gibi bir bok atmaz. Gel. Abi yirmi binlik aldım. Bakalım ne olacak. Verirsen Ekim'e, vermezsen Kasım'a. yirmi binlik aldık. Bakalım ne olacak. Ödeyecek mi, ödemeyecek mi? Aa, bu iki x atmaya başladı. Bir sürü nokta var. Oyunun hangisini dört tane seçemiyoruz ki diyor. Abi hepsi aynı, hepsi aynı. Bak çok güzel. sekiz ile başladıysa en kötü beti vermesi lazım bu oyun. Bundan sonra nereye geçelim? Var mı fikri olan? Herhalde burada, e, en fazla veren bunlardı diyecektim. Elektrik mi diyelim, ne diyelim. Ama gerçekten oyunun, e, çarpanı çok az ya. Sarmadı bana bu. Dedim acemi şansı belki öder ama ödemedi. Olsun. Bir gün sen beni, ertesi gün ben seni böyle bir şekilde idare edeceğiz. At lan yüz bir tane. Ya gene iki attı ya. Olsun. on x. Kaldı bir spin. Bunda da çarpan oturtturmaz. Diyecektim, oturtturdu. Ulan bari takla ver lan. İyi. Güzel araç kesti ha. yirmi aldın, on verdi. Demek ki bir yirmi beş alsam on iki buçuk verir o zaman ha. Onu da deneyelim de içimizde kalmasın. Bakalım ne yapacak. Ee, John Hunter dener misin? Ee, Ufukçum evet deneriz. John Hunter'ı severim. Bayılırım. Her gün muhakkak bir el oynarım. <laughs> Tamam, bundan sonra John Hunter olsun. Orada ufak ufak gidelim. Duruma göre bakacağız. Max nerede dostlar demiş. Evet dostlar, Max nerede? Max. Bak ne yapıyor görüyor musun? Yani taklayı kesmesi olmaz. Ya bu adam harbiden altıdan üçten fazla başka bir şey atmıyor.
Aa on iki attı lan. Utandırdın beni lan. Evet chat. Herkes bir max yazabilir mi ya? Nerede bu chat? Bu tam bir tokatlı. Tokatlı mı? Ödeyecek ya. Hissediyorum. Enerji geldi bana. Şu elektrik simgeleri de geldi abi. Hayırlı olsun. Evet. Bir çarpan daha koyar mısın? Bir çarpan daha atar mısın oğlum? Lan atsana bir çarpan daha lan. üç olur, beş olur, iki olur. Tamam üç güzel. yirmi çarpan. Abi bu sefer biz onu tokatladık. Sıkıntı yok. Verdiğimizi aldık. Problem yok. Bir kere daha patlasa bize yeter. Bir kere daha patladım bize yeter bu. Tamam buradan devam et abi. İyi. Hiç yoktan iyi. Verdiğimizi aldık.